Selam aleyküm. Hayırlı günler, hayırlı vakitler arkadaşlar, izleyenler, değerli abonelerim. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halime, Halime'nin Hayali kanalındasınız. Antalya Kepez bölgesinde oturuyorum. Köy içerikli paylaşımlar yapıyorum. Tabii yine aklımda bir sürü şey geçerken videoda nasıl söyleyeceğim, nasıl başlayacağım şaşırıyorum. Bazı aklımdaki olan şeyi bile bazen yanlış söylediklerim de oluyor. Şimdiki içeriğimizde arkadaşlar, biz geçen hafta burada Sütçüler diye bir yer var. Oradaki cumartesi pazarından biber aldık annemle beraber. İki tane. Bu şey arkadaşlar, kıl biber, ince manken biber de deniyor. Tatlı aldık. Bu mor patlıcan arkadaşlar. Çünkü Antalya aşırı sıcak olduğu için burada siyah patlıcanlar çabuk acıyor. Mor patlıcanlar acımıyor bence bir tek. Bu da kendi yaşadığım, öğrendiğim tecrübelerden birisidir. Toprağı şeyden aldık arkadaşlar. Size de bunu da bir tüyosunu vereyim. Odun biriktirdiğiniz ağaç köklerinde bu zaman içerisindeki biriken düşen yaprakların olduğu yerlerde çok güzel gübreli toprak oluyor. Bakın bizim buranın toprağı kırmızı. Biz seranın içerisine koyacağız. Bunları köklendireceğiz. Yine yağmur gösteriyor Antalya'yı. Bu mevsimde yağan yağmurlar da doluyla yağdığı için biraz bekleyeceğiz yine. Bu seracıların attığı bir köpük arkadaşlar. Biz bunu neden buna dikiyoruz? Çünkü hava şartları şey gidiyor, yine yağmurlu gittiği için kuruyup çürümesin diye. Toprakta böyle toprakta bekletseniz de olur ama biz hani toprağa diktiğimiz zaman da tüplü olsun, daha güzel olsun diye böyle köpüklere aşılıyoruz. İlk başta toprağı içinde doldurduk ama fidanlar biraz büyük olduğu için olmadı. Tekrardan toprağı boşaltıp annem tek tek dikiyor. Annemle birlikte yapıyoruz. Ha, bir de şeyi söyleyelim unutmadan. İçinde 15 tane varmış arkadaşlar. 30 lira. 30 TL'den aldım Antalya'da. 30 TL. Cumartesi Sütçüler'deki cumartesi pazarından aldık. Bir kişi getirmiş sadece. Oraya normalde çok fidancı geliyor ama en erken onlar gelmiş. Bir tane genç bir delikanlıdan aldık. Sağ olsun. Festikan vardı. Cin biberi daha çıkmamış. İşte közlemelik patlıcan alacaktık, çıkmamış henüz. Yeni çıkacakmış. Benim attığım cin biberlere baktım, tohum olarak attım arkadaşlar. Sanırım eski fidan olduğu için, tohum olduğu için bir tane bile çıkmamış. Artık nasip.
Toprak çok güzel. Toprak aşırı güzel, verimli. Bu odunlar, odunlukların altında, odunların altında kalan odunlar çürüyor. Ondan sonra o topraklar dökülüyor odunlardan ya. Onlardan yapabilirsiniz. İçine biraz da kül karıştırsanız hastalıklardan kül koruyormuş. Bunu da internetten kendim öğrendim. Kül de karıştırabilirsiniz. Ben bunu ceviz ağacının altından aldım. Resmen sanki bu hazır satılan gübreli topraklar gibi. Biz bunu yapalım annemle beraber. Yine videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Evet arkadaşlar, bir dikme işlemimiz aşılama, yani bunun bizi bunda burada aşılama diyoruz buna. Aşılama işlemimiz bitti. Su da getirdim. Suyunu da döktük üstünden. Yarına hepsi direleşir. Bu köpük yeter dediydim ama yetmedi. Bir köpük daha aldım. Bu köpük ondan da güzelmiş. Daha büyükmüş delikleri. Annem de buralara değnekli fasulye dikecek. Köklü olduğu zaman tarlaya diktiğimi daha çabuk olur diye. Sera'nın. Sera da daha çabuk yetişiyor. Can suyu da verildi. Hayırlı bol üretimler olsun inşallah. Rabbim ağız tadıyla yemek nasip etsin. Size de şeyde çekelim. 2-3 gün önceki videolarda rokaları çekmiştim ya. Bir de şimdi bakın. Maşallah. Geçen sefer kıyıp alamamıştım ama tazecik, körpecik. Toprağı buradan aldım arkadaşlar, bakın. Zaman içerisinde düşen, çürüyen yapraklar. Vallahi samralı, gübreli süper toprak olmuş. Bir de şu su nereden çıkmış acaba? Ceviz ağacının. Bu da diğer yaptığım bir iş arkadaşlar. Bunu ekeli en az 4-5 gün oldu. Bunu bir kuzenim dışarıya atmış. Beyaz cin biber fidanı. Dışarıya söktüklerini dışarıya atmışlar. Bakın başında tomurcuk var. Bunu geçen seneden ilk Eylül gibi olan Ekim'den ekmişler. Dışarı atmışlar. Ben dallarını kırdım. Bakın buralardan yine fiskiye verecek, dal verecek. Şurada bir tane tomurcuğumuz var yine. Erkenden cin biberimizi yeriz.
Kalkayım. Hep direkt diplerine diktim böyle. Tutar inşallah. Bakın buraya da ektim. Tutacak. Şöyle kaç tane? 6 köktü. Şöyle direkt köklerini, direkt diplerine diktim. Bunlar da ilk ektiğim güverler. İleriki direkt diplerine ıspanakla maydanoz attıydım. Hangi nereye ektiğimi hatırlamıyorum. Belli koyu aklın zaten biliyorsun aklın git gel. Git gel akıl okul olduğumu. Nereye ektiğimi hatırlamıyorum. Buralara biber tohumu attım arkadaşlar. İşte hiçbir tane görünmüyor. Bakın şurada bir tane var. Bakın. Kurt. Pança bile yok. Hiç çıkmamış. Tohum 3-4 senelik vardı ya. Hiç çıkmamış. Buraya ektiğim göverlerim arkadaşlar. Gayet güzel oldu ama telefon bana çok parlıyor. İnşallah size güzel görünüyordur. İftara dakikalar kala arkadaşlar Zeynep'i okuldan aldım geldim. Dedim ve aklıma geldi, dedim buradan bir video çekelim. Çünkü hep aynı şeyleri çekip durmak istemiyorum. Değişik içerikler üretmek istiyorum. Günün hasılatı arkadaşlar, hiç gocunmam. Çöpün kenarına atmışlar. Allah en az iki tavuk doyar. <laughs> Günün hasılatı. Evet, ötekini annem buldu. Tut annem bir. Şeyi yaklaştıracağım. Burası Şepboy arkadaşlar bu çiçeğin adı. Şu köşeden döndükten sonra var ya, koku ortalığı bayıyor resmen. Böyle kokular benim başımı tutar. Aşırı kokuyor çünkü parfüm gibi. Beyazı ve pembesi var. İlerisi şu tarafı karanfil. Yanlış gübreleme yaptıkları için bu sene karanfilleri olmadı. Buradaki oturan Suriyeliler burayı yapıyor.
Annemgilin oraya geldik. Annemgilin oradan horoz yakalayacağız. 2 tane horoz sattık. Onları sahiplendireceğiz. Annemgilin oraya gidelim. Maalesef hepsi ağaca dünemişler ama yakalanacak kadar aşağıda değiller. Çok yukarıdalar. Boyum yetişmiyor. Bunlar da annemgilin yaz portakalları.
Ben beslenmeyi dolduruyorum.
Ha, bakın geçen günkü zeytinleri attığımız göktaşı buraya da atmışlar. Ben bir tane de kendime aldım. Ekşi ama çok ekşi de daha vakti gelmedi.
Bir sürü var anne alma.
Yaz portakalı Mayıs gibi falan yenmeye başlanıyor.
Çantada bir sürü var.
Tamam annem alıyorsun ama yemiyorsun kuzum hiçbir tane. Buna bak. Beslenme çantayı doldurduk.
Aç soy bana.
Koy koy hadi koy. Evet.
Anne bunu bana soy.
Tamam annem soyuyorum. Soyuyorum bebeğim, sana soyuyorum. Daha dünüyecek olanlar da var. Ha, size şeyi gösterecektim arkadaşlar. Geçen gün buradan yapamadık.
Gaz yumurtası.
Gaz yumurtalarını gösterecektik. Çıkar annem bir tane. Temizinden çıkar. Kaç tane olmuş?
1, 2, 3, 4, 5.
5 tane. Bakın. Zeynep 8 yaşında. Eli o kadar. Ay belim çok, belimi ağrıtmışım. Ben 1.78 boyundayım.
Anne bir tane alalım mı? Ben çok seviyorum.
Al anne. Bir tane kirli olandan al ama. Çek de ben orayı çekeyim.
Yeah.
Kafanı bir çek annem. Bak. Bir tane al. Sabah haşlar yediririm, tamam mı sana? Action. Hadi bebeğim. Evden başka bir videodan devam edelim. Üçüzler bile yemeye başladı. Bu küçük arkadaşlar. Küçük burada. Şu en baştaki küçük. Giden küçük. Bakın. Mücadeleyle minik de burada. Şu anda bütün kuzularımın hepsi ot yiyor.
Kurbanlık adayım Prens 60 kilo. Karpuz patates 54 kilo. Size bir sürprizim var. Sürprizimize gidelim. Bıldırcınlarıma yumurtlama yemi aldım arkadaşlar. Antalya'da yumurtlama yemi. Kilosu kilo olarak aldım. 14 lira olmuş. Ben normalde çuvalla alıyorum ama artık çuval alacak gücüm kalmadı. Çalışmadığı için paralar hiç geldiği gibi gidiyor. Yine ta alalı ne kadar oldu? Bir tane bile yumurta yok. Sürprizimizin yanınızdayız arkadaşlarım. Bir tanesini daha patlattı. O da dölsüz. Çünkü yumurtanın soğuduğu, gezmediği, üstüne pislediği, gurk tavukların olduğu yer serbest olacak. Böyle kafes içine kapatırsak gezecek alan var ama yine de dar gittiği için herhalde sanırsam üstüne pisledi. Çünkü bu gurk tavuğum senede 3 sefer gurk olan bir tavuk. İngiliz kırması. Civcivlemiş arkadaşlar. 7 yumurtadan bir tanesi çıkmış. Bir tanesi de kırmış. Şu anda açmayayım çünkü yeni çıkmış, üşümesin. Bir dahaki videolarda çıkmış halini gösterdim. İşte biraz çarşıya yakın olsak da altına bir 10 kadar hazır civcivlerden alıp da koysam ona da güvenmiyorum. Civciv, yumurta civcivi diye satıyorlar. Hep horoz çıkıyor. Ama öğrendim şimdi kanatlarına bakıp tavuk mu horoz mu olduğunu. Gidebilsem de alabilsem. Başka bir işten yine video çekelim. Kaktüslerin oraya geldim arkadaşlar. Ben bu arada başka bir sürü iş yaptım. Diğer bir gün olmak oldu yani mecburen. Aslında böyle videolar çekmesini sevmiyorum. Videolar arası kopukluk gibi oluyor. Bütünlük olmuyor. İzlediğim videolarda ben böyle şeyler olduğu zaman hani video birbirine bağlı, daha böyle alakalı, akış birbirine uyumlu olduğu zaman izleniyor. Kendim de dikkat etmeye çalışıyorum ama hesapta olmayan şeyler çıkıyor. Dün pazara gitmek zorunda kaldım. Okula gittik, oradan koyunlara gittik falan fıstık derken akşam oldu. Yemek vakti geldi. Ondan sonra çocuk geldi derken biz yine video çekemedim. Ama fıstık kırdığımın videosunu attım. Koyunun başındayken arkadaşlar ekecek olduğum fıstığın kırımını yaptık. Hepsini kırdım.
Bunu cumartesi pazarından arkadaşlar kaktüs sordum. Bu kadar büyük bile değildi. Küçücük saksıda 25 lira dediler. Ben bunu burada bir tane Ispartalı bir komşum var. Ondan aldım. Tanesi 10 liradan aldım arkadaşlar. Çünkü hep bana diyordu bana sat sat sat. Bana hani bana ver desem hani günah. Hani öyle hak da yiyemem. Ayıbıma da gider. Dedim bana sat. Kaç tane verdi? 5 tanesini verdi. 10'ar milyondan aldım. Bakın 2 tane de hediye verdi. Sağ olsun. Şimdi bunları saksılara dikeceğim. Saksıya da para vermedim arkadaşlar. Hani bazen siz de okumuşsunuzdur. İnternette bile yazıyor. Eskiler güzeldi. Yoğurt kovalarına diktiğimiz sardunyalar vardı diye. Ben de bunlar benim hep dışarıda tavuklara yem su kattığım kaplar. Bunları kestim. Bu da dondurma kabıydı yem verdiğim. Dedim değerlendirelim. Saksı bile deli para olmuştur eminim. Her şey çok pahalı. Bunları ben dün doldurdum. Suladım arkadaşlar. Zaten kaktüs fazla suyu sevmiyor. Dünden ekeceğim diye sulamıştım. Bunu da Zeynep yolun kenarında bulmuş. Selle gelmiş sanırım. Bir tanesi saksılı olacak. Ona şu küçük şeyi dikelim. Evet, ellerim gitti. Niye eldiven giymiyorsun? 3 tane daha var arkadaşlar. Bunları da dikeyim. Ha, size diğerlerini de göstereyim. Bir de şöyle kürek yemişine benzeyen ama kürek yemişinden çok çok daha küçük olan bir kaktüs çeşidi var. Bunlardan da diktim. Böyle yoğurt kovalarına. Bunlardan da satarım. Çünkü her şey satılıyor. İnternete koyduktan sonra her şey satılıyor. Dedim hani satarım. Gelene gidene hediye ederim. Boş duracağıma dedim. Buradaki sardunyalarım vardı. Onları kırdım arkadaşlar. Çünkü saksılardan taşıyor. Ben öyle görüntüyü de sevmiyorum. Bunları kırdım. Dedim hani belki isteyenler olur diye buraya da ısladım. Köklenir orada da. Onları da isteyenlere veririm. Şu kaktüsünden de buraya çoğalttım. Bir tane de şurada var. Şunları atacağım ya. Sinirimi bozuyor. Görüyor musunuz? Gösterebiliyor muyum? Evet. Bezelye tohumlarımızı alalım.
Benim o fena olan yeğeni sayesinde bu sene ekemedim güya. Bu sene burayı ben bezelyelik yapacaktım. Bakın arkadaşlar. 2-3 kök bezelyem nasıl güzel olmuş. Nasıl güzel olmuş. İçeriden çekerim. Yeni bebek baklalarım döküyor. Ben lafta güya size şeyi çekecektim. Gargı kestiğimi çekecektim ama video eğer uzun olursa onu diğer bir videoda çekerim. Ben şu kaktüsleri bir dikeyim. Sonra baklaya gidelim. Onları da ektim arkadaşlar. Benim bunların hepsi kendi bulaşık deterjanı kutularım. Ben böyle alıyorum hani daha tasarruflu olması için. Ama şimdi aklım başıma yeni yeni geliyor. Bunlar köpürmediği için aynı şeye geliyor, hesaba geliyor aslında da. Hani yine de siz bilirsiniz. Ben hadi kendi düşüncem. Köpürmüyor ya bu deterjanlar. Böyle diktim. Bunlar Antalya çok sıcak olduğu için çok sonradan paramparça oluyor bu saksılar da. Eğer ileride şey yapabilirsem saksılarını değiştireceğim. Zeynep'in bulduğu saksıyı da buraya koydum. Bakın bu da böyle bir çay kutusu. Daha önce de gösterdim sanırım bunu. Bezelyeleri çekelim. Size Zeynep'le size bir sürprizimiz var. Duymuyor şu anda. Tavuklar civcivledi arkadaşlar. Onları size çekip göstereyim. İlk önce baklayı, bezelyeyi gösterelim. Dolanıp da. Bu pırasaları aldım ama işte o zaman moralim çok bozuk olduğu için çok geç diktim. Daha yeni yeni büyümeye başladılar. Geçen gün annem ekmek yaptığım videoda bunların yapraklarını götürdüm arkadaşlar. Bunlar aynı yine süer ama vakti geliyor. Yakında bunlar göbek çıkarmaya başlayacak. Antalya'da yaşanan felakette dolu yağdı biliyorsunuz. Bu soğanları 10 liralık aldım. Soğanların yeşillerini yeriz dedim ama maalesef dolu vurdu. Şuraya patates dikmiştim. Çıktı. Bir diğer konu arkadaşlar. Ağacın gölgesinde sebze olmuyor. Verimli olmuyor. Hani oluyor diyenleriniz illa olur ama olmuyor. Verimli olmuyor. Verimli dökmüyor. Her gün azıcık azıcık burayı belliyorum. Evin önündeki süpürdüğüm topraklı pislikleri böyle gübre, tavuk gübresi falan da vardı. Buraya döktüm. Bunlar şey olarak geçiyor. Gübre. Bakın sizinle beraber ben de ne gördüm. Daha önceki videolarımda çekim yapmıştım size. Bakın kafa gelip de bakın bu tenekeyi yolda buldum. Açtım. Buna fasulye dikmeyi unuttum, iyi mi? Bakın fasulyem çıkmış. Bakın. Görüyor musunuz? Çıkmış. Ay bunlara ne attıydım ben? Biber tohumu. Biberlerim de çıkmış arkadaşlar. Eğer ot değilse tabii.
Sanırım ot arkadaşlar onlar. Bakın şunlar biber. Festikan da olabilir arkadaşlar. Şu bak. Şu biber. Bibere benziyor daha doğrusu. Bu külle. Şu biber. Buraya diktiğim soğanım, sarımsak dikmiştim. Geri çıkmış. Bu da güzel bir çiçeğim. Tavuklardan o kadar koruyorum ama gene de üstünden uçup gidiyor. Tavuklar mahvediyor. Ben bakla görmüştüm ama. Baklayı arkadaşlar cumartesi pazarında sordum. Bir ara 60 lira dediler. Geçen gittiğimde sordum. Sütçüler cumartesi pazarında 25 milyon dediler. Bakın. Bebek baklalarım dökmüş. Haftaya baya baya olur. İnternetten koyarım yine. Onlar internetten, WhatsApp grubumdan öğretmenlere satabiliyorum. Alıyorlar. Çok tatlı, çok iyi bir öğretmenim vardı ama tayini çıktı gitti. O benden her şeyi alıyordu doğal yetiştirdiğimi bildiği için. Burada arkadaşlar hiç sıfır gübre, sadece koyun gübresi var. Bir yandan da tohumlarımı da toplayayım bir yandan. Bunları kurutacağız. Seneye inşallah bezelye. Bezelyeyi eğer hani sırıklıya bile şey yapamazsınız. Hani çünkü ağan bir bitki. Tel kenarına dikin arkadaşlar. Telden böyle ağıp gidiyor bakın. Ben hep tel kenarına diktim ama seneye inşallah fikrimde bir tane Face hesabımdan bir adam takip ediyorum. Bir bey takip ediyorum. O asmış. Ben de inşallah onun gibi ama kargıya dikeceğim. Bakın maşallah, görüyor musunuz? Bu üç kökten işte benim yeğenin bana yaptığı fenalık. Görüyor musunuz? Çok güzel dökmüş. Şu birazcık daha duracak. İyice kuruması lazım. Mesela şunun gibi. Video da ne kadar olacak bilmiyorum. Tohumu aldım bir yandan. Bunların hepsini tohum yapacağım arkadaşlar. Hiç pişirmeyeceğim. Çünkü bir pişirimlik çıkmaz hiçbir zaman. Hepsini tohum yapacağım. Yine Zeynep'e, sizlere ve Zeynep'e sürprizimi gösterelim. Evin oraya makas almaya gelmiştim. Su faturam gelmiş arkadaşlar. 101 lira. Size ne kadar geldi?
Şükür ya, ideal benim için. Çok değil. 80 lira geliyordu önceden. 101 olmuş. Sokak köpekleri katmasın diye, yemesin diye evin önündeki tele kapatıyorum. Evin önü aslında her yer tavuk pisliği.
Anne bak bak şurayı çek.
Gelen giden üstüne basacak ama mecburum.
Anne. Şuna bak.
Kapatmak zorundayım. Sabah annemle konuştum arkadaşlar. Bu sokak köpekleri çok tatlı, çok sevimli ama benim maddi olanaklarım yok. Kısırlaştırılması gerekiyor. Annelerini kızan olmuş. Erkek köpekler geliyor bir de. Yani tavuklarımı yiyecek. Belediyeyi arayıp, barınağı arayıp yavrular ve annesini almasını söyleyeceğim. Bakın bir de şey oldu. Burasına ne olduysa şişti, burasında bir şey var. Bu tarafı şişti. Belediyeyi arayıp haber vereceğiz. Götürsünler. Çünkü yani kısırlaştıramam ben bunları. Ve tavuklarım var. Erkek köpek çok geliyor. Annesi şu anda yok. Öteki tarlada mı annem?
Şu tarlada.
Kardeşi de yok.
Kardeşim.
Toklu yemini arkadaşlar 500 milyona aldım. 500 TL'ye aldım. Samanım hiç kalmadı.
Şuna bak şuna.
Mecburen gütmek zorundayım yine. Evet annem oynuyor. Annem. Bizim icarcı abimize söyledim, bana 10 çuval saman getirecek. Bir yere sordum, samanın çuvalına 100 TL dedi. Bir yere sordum, yeni gelmiş 95 TL dedi. 10 çuval alacağız. Bu çiçekleri de geçen gün arkadaşlar Zeynep'i bırakırken yolun kenarında çöpün kenarına koymuşlar. Az böyle kasımpatıya benziyor. Sanırım hastalıklı diye bırakmışlar, atmışlar. Bakın fisilli, tomurcuklu. Dedim üretebilirim. Bunları çelikleyip dikeceğim. Güzel yani. Çiği de güzel. Rengi de güzel. Bunları da dikeceğim. Bıldırcınlarımın yemi bitmiş. Suyları da çok kirlenmiş. Hiç yumurta yok. Yeni başlayacaklar. Geçen günkü sattığım abla yine 5 tane almıştı arkadaşlar. 4 dişi bir erkek. Geri getirdi. Normalde aslında böyle şeyleri bayağı bir durup da geri Ta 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 ta. Bıldırcınları çekerken süre doldu arkadaşlar. 3 tane civcivimiz çıktı. Ya var ya, yaptığınız her işi özenerek, düşünerek yapmak lazım. Bunları yerine koyalım. Şöyle bir fotoğraf alayım da. Köpek kedi yemesin diye böyle yere koydum. Yer küçük olduğundan hep üstüne pislemiş, hep üstüne pislemiş. Felaket bir koku var.
Yer geniş olacak, gezecek. Kaç? 13 yumurtadan 3 tane çıkmış. Bir tane daha çıkmış ama o ölmüş. Altında 3-4 yumurta daha var. Kış dönemi olduğu için çok düzensiz çıkıyor. Ve üşüyorlar. Çabuk üşüyüp ölüme ihtimali var. Yani koyduğunuz, baktığınız yerin çok mükemmel olması gerekiyor. Fasulyeler için kargı keseceğim arkadaşlar. Buna bazı yerlerde sırık da deniyor. Biz burada gargı diyoruz.
Koyuyorum. Çiğ.
Yani bunun hepsini kessem olur. Çünkü bayağı bir fasulye dikeceğiz. Annem de dikecek ayrı. Ben de dikeceğim.
Arkadaşlar ben bir tane buldum.
Keselim, hazırlayalım. Zeynep beni keserken çekmeye çalışsın. Çekemezse de kusura bakmayın. Biraz çalışalım çünkü Zeynep'in aslında ödevi var da 18 Mart Çanakkale şarkısını Çanakkale değil mi?
Evet.
Onu ezberleyecek. Onu da ağızdan
Çanakkale, Çanakkale, Çanakkale.
onu ezberleteceğim annem, bir dakika. Bebeğim bir dakika.
Yani.
Ezberleteceğim. Ağızdan ezberletirim. Kendim biliyorum. O var bir tek ödevi. Normalde yapamıyorduk bu böyle işleri ama sabahtan başlayalım bakalım. Hey, fasulye yaptım Hazal abla.
Anne bana aradın bir gün.
Dün aradım Hazal abla, telefona bakmadım.
Ben de hastaydım, kalkmadım.
Biraz kestim arkadaşlar. Böyle yığdım. Bunlar temizlenecekler olan. Temizlenecek olan. Bir kucaklıkta, yarım kucak diyeyim, bir kucak demeyeyim az çünkü. Temizledim. Zeynep yola düştü, gidiyor arkadaşlar. Okul saatimiz geldi. Biz servis işine geçeceğiz. Zeynep okula bırakacağım. Koyunları oradan da koyunları salarız. Bu videomuz da bu kadarlık olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi, yorumlarınızı, kanalımı paylaşmanızı, abone olmayı unutmayın. Desteğinizi, paylaşımlarınızı, yorumlarınızı bekliyorum. Rabbim tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.